Zombi oynuyor hadi.
Ben. Ben. Ama oyunu bilmiyorum. Oyunda.
Ya yakalandığında zombi oluyorsun, diğerini zombi yapıyorsun, tamam mı?
Tamam. Arda abi ama üç kere zombi dokunmalısın.
Tamam, ben zombiyim, kaçın.
Ben oynamayacağım. Kaçın.
Ne oynayacaksın?
Ben bir şey oynamayacağım.
Tamam. Geçmiş olsun, bundan oldu. Başladık, kaçın.
Kaçmayacağım ben. Ben oynamayacağım.
Aa. Zombi.
Arda abi sert olan topu alabilir miyim?
Ne?
Sert olan topu alabilir miyim?
Al. İyi misin?
Hı hı. Kim oynuyor peki?
Oynuyor mu Nil?
Ares topunu alabilir
Oynuyor mu?
Ares topunu alabilir miyim?
Siz oynuyor musunuz zombi? Kaçın.
Zombi ben değil mi?
Sen de zombi oldun, ben de zombiyim. Aa, zombi.
Hayır. Bir kere daha dokunmalısınız.
Bana bırak kumsal.
Okulun içine gidiyoruz.
Okulun içine gitmeyin kızarlar, evet. Gelin. Oynamıyor mu Nil? Oynuyorsunuz mu? Basket mi oynuyorsunuz? İyi oynayın, boyunuz uzasın. Ama benim kadar uzamasın, dikkat edin. O yüzden yemeğinizi zamanınızda yiyin.
Evet.
Zombi zombi zombi. Ares zombi.
İki kişiyi yakaladım önce.
Şak. Tamam sana. Aslan benim kardeşim olaydın var ya. Ne güzel olurdu ama işte şans. Baştan mı oynuyoruz, bitti. Baştan mı oynuyoruz?
Beni daha zombi yapamazsın.
Aa, tamam, okulun içine girme, kızıyorlar.
Herkesin
Okulun içine girme, kaç.
Çıkma.
Okulun içine girme, çıksın ondan sonra.
Arda abi herkesin onun kaybı olabilir mi?
Olsun tamam, onun kalbi var herkesin.
Herkesin daha fazla kaybı.
Okulun içine girmek olmasın ama.
Hayır oraya.
Burası güvenli bölge. Ne istiyorsun?
O da ben bir şey. Yeah!
Ya.
Kaç kumsal? Kaç?
Yüzde yüz enerji. Güvenli bölgede yatıyor.
Saklambaç oynayalım mı, ister misiniz?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Burada çok güzel saklambaç oynanır.
Olur.
Evet.
Olur. Okulun içi var. Ben eminim. Ben değilim.
Eminim.
Ben bir dakika önce Ares'e olsun, sonra ben olayım, sonra sen ol. Sonra tekrar zombi oynayalım, ne dersiniz?
Tamam olur. Artık Otuzdan sayıyorum.
Ares say.
Çınar otuzdan sayıyorum.
Bir şey soracağım. Bir kere daha kovalayayım sizi, kovalama demin, ondan sonra oynayalım. Kaçın. Saklambaç mı? Beş dakika bekle, evet. Kaç? Kaçın bir kere daha. Zombi. <laughs> Ah, keşke bu okulda okuyasaydım.
Acımasız.
Ağlayayım. Oynayalım mı? Bitti oyun, şimdi saklambaça mı geçelim?
Evet.
Neden biliyor musun? Hızlı hızlı oynayalım, her şeyi oynayalım. Tamam. Ares say. Kimler oynuyor saklambaç?
Ben. Arda abi şuradaki timsahı alabilir misiniz? Arda abi bu yüzden seviyorum.
Boyun çok uzun değil mi? Kim oynuyor? Ares say.
Sen say.
Ya.